Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şimdi yayınımız başladı. G T A Online yayınımız. Aynen başlamış durumda. Arkadaşlar bunda işte Bunker, Bunker Motorcycle Club falan filan öyle öyle tarz görevler yapacağız. Bunker vesaire. Öyle tarz görevler yapacağız. Arkadaşlar Fortnite yayını gibi. Yani görevler yapmadık da şey yaptık. Tsunami'den kaç oynadık? Yayındayım değil mi? Yayındaysan pardon. Aa yazmış tamam. Aa, yazmış tamam. Aleyküm selam yazdık biz de. Yoruma. Aleyküm selam yazdık biz de. Oh hayır. Yoruma. Ben motorcycle'da şey yapamam abi. Burası birazcık uygunsuz içerik içeriyor.
Aleykümselam yavrum. Oh, hayır.
Ben motorcycle'da şey yapamam abi. Burası birazcık uygunsuz içerik içeriyor.
Oh, hayır. Burası birazcık uygunsuz içerik içeriyor.
O üç izleyici var. Online'da tek ben mi varım? Bir bakmam lazım.
Oo, üç izleyici. Online'da tek ben mi varım? Bir bakmam lazım.
Onu bir konuşsana ya. Sesim geliyor mu?
Onu bir konuşsana ya.
Senin sesin gelmiyor. Şimdi biz bu yayını duraklatıyorum.
Arkadaşlar geldim. Hemen nasıl iki kişi düşebiliyoruz ya?
Arkadaşlar geldim.
Ya bakıyordum ben ya.
Nasıl bir şey düşebiliyoruz ya?
Neyse.
Ya bakıyordum ben ya. Neyse.
Arkadaşlar şimdi yanımda bir arkadaşım var. Bazen onunla da konuşabilirim. Eğer sesi gelirse gelsin. Gele, geliyor mu?
Arkadaşlar bazen
Konuşabilirim. Eğer sesi gelirse gelsin. Gele, geliyor mu? Eğer sesi gelirse gelsin. Gele, geliyor mu? Neyse arkadaşlar bu sesi ayarlayamadık. Şey arkadaşımın sesi. Arkadaşımın sesini ayarlayamadık.
Neyse arkadaşlar bu sesi ayarlayamadık.
Şey, arkadaşımın sesi. Şimdilik böyleyiz.
Arkadaşım ayarlayamadık. Şimdilik böyleyiz.
Evet, özel sunucuda girebilirsin.
Hayda bir izleyiciye düştük. Neyse arkadaşlar, ben de izlediğim için sayılıyormuş. Ben de izliyordum, kontrol ediyordum. Şimdi arkadaşlar, oy, oy. Arkadaşlar ya, kaç kişi olacağız acaba en fazla? En fazla altı olduk şu ana kadar. altı. Bir arkadaşlar Umut katılsın da. Hemen bir davet edelim. Yani arkadaşım. Arkadaşlar chatte şey kasma, yani para kas nasıl bir milyon iki milyon yaparsınız ya?
Arkadaşlar chatte
Onun için bir taktik verebilir misiniz ya? Çok lazım.
onun için taktik verebilirsiniz ya.
Hı? Geldi mi? Menü mü? Lan. Ettim ettim. Nasıl menü atıyor ya?
Ettim ettim. Nasıl yeniyorsun ya?
Oh, üç yüz altmış yapacağım. Hayır ya. Hayır ya. Olmadı ya. üç yüz altmış yapacağım. Hayır ya. Hayır ya. Olmadı ya. Şimdi biz bu motoru buradan nasıl çıkarırız? Hı hı. Aa. Bakıyorum. Bakıyorum tamam. Compatible Essence diyor.
Oo, motor patlayacak. Motor patlayacak. Tamam dur bakıyorum. Dur. Dur tekrardan bir davet edeyim. Bir tekrardan davet edeyim. Belki olur. Dur şimdi. Aa, aa burada bisiklet şey var. Umarım yapabilirim. Çünkü bunlar yüz bin kazandırıyor. Arkadaşlar motorum nasıl bedavaya aldım. Hadi. Hadi başarıyorum. Ve çıktım. Çıktım. Hayır, hayır. Motor. Motor gitmedi. İzlen yok mu ya? Yayın niye arkadan geliyor ya? Telefondan bakıyorum, yayın arkadan geliyor.
Niye arkadan geliyor ya? Telefondan bakıyorum.
Arkadaşlar eğer bunu yapabilirsek yüz bin dolar kazanıyoruz. yüz bin dolar kazanıyoruz. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bence beceremeyeceğim. <laughs> Bazen kolu sinirleniyor. Bazen kolu sinirleniyorum ya da yatağa vuruyorum. Çünkü ben odamda kullanıyorum <laughs> PlayStation. Oha ya, bu kadar tembel bir karakter olamaz. Sen de bir çekil ya.
Fucking fool.
<laughs> Basma taşın sesi ta şu oraya mı gidiyor? Hayır. Hayır, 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 hayır. Olmaz, olmaz, olmaz. Hayır, hayır, hayır. Çek. Hayır, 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 hayır. Hayır. Beceremedim. Hayır ya. Oh. Bu abi kullanabilir miyim? Hayır. Hayır. Evet. Özel serverdayım. Arkadaşlar ben bir arkadaşımla konuşuyorum da onun sesi bu, buraya gelmiyor. O yüzden kendi kendime konuştuğumu zannetmeyin. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ha ha. Ha. Hmm. Efendim Umut. Çekil abi. Hmm. Göremiyorum. Hadi. Ne kadar zamanım kaldı ya?
Çok arkadan geliyor yayın ya. Bunu nasıl çözeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Hayır, hayır başaracağım. Hayır, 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 hayır. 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 Ya, hayır ya. Şans benim yüzüme gülmüyor ya. Oo, buradan köpek geçiyor. Her seferinde. <laughs> Evet. Sesim geliyor ama canlı yayında yok sesim. Hadi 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 hadi. Rışa. Başarabileceğim hadi. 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 Çok hızlı gidiyorum böyle ya. Arkadaşlar yüz bin dolar cepte diye diyebilecek miyim bilmiyorum. Yes, yes. elli bin mi? Niye yüz bin değil? Oo. Umut sen bir özel server'a girsene. Ben sana geleyim.
Umut sen P S beşte Aha. Sorununa gelebiliyorum. Umut. Klavyesi var. Umut. Klavyesi var. Allah Allah. Valla Umut senin bana attığın şey de geldi.
India Roach Rocket Soda.
Ya India Rocket Soda yazmayın chat'e. Ya India Rocket Soda. Allah Allah. Valla senin bana attığın şey ya India Rocket Soda yazmayın chat'e. Umut. Umut. Of, Bir, bir şey var ya. Neyse arkadaşlar, yayını zaten kimse izlemiyor. Aa, o üç kişiymiş. Tamam, kapatmıyorum.
Ya sose yap yam.
Ya Sosa yapıyorum diyor. Ya Sosa yapıyorum diyor. Ya Sosa yapıyorum.
Soya sosu mu.
Soya. Sana katıldım mı? Katıldım sanki. Tamam, geliyorum. Sana katıldım mı? Katıldım sanki.
Ya ama failed to join session due to conflict or incomplete ya bir şey diyor şurada ya. Hemen bakalım, çeviriyorum. Uyarı. Uyumsuz dosyalar nedeniyle oturuma katılamadı. Yeni bir G T A Online oturumuna katılma. Uyumsuz. Bak diyor ki uyarı. Uyumsuz dosyalar nedeniyle oturuma katılamadı diyor. Ben bunu çözeceğim. Arkadaşlar.